Round got the whole thing wobbin', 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 wobbin'. When I come around, got the whole thing wobbin', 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 wobbin.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Bilal ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar arkadaşlar bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Çocukluğumun oyunu olan Zoomumba oynayacağız abi. Küçükken hatta annem belki annem bilir de hep sırf bu oyun için kaçardım. Hep netleri falan giderdik. Ayşe işte öyle. Hep küçüklüğümün oyunu çok severdim lan bunu. Hatta bir tane çarım vardı benim. Bilalcik Bilal Bil, Bilal'li bir şeydi de denedim denedim olmadı arkadaşlar. Yarım videodan önce yarım saattir onunla onunla uğraşıyorum. Şu vardı hatta şu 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 evet o şu girişler falan böyle kocaman, hatta nakit çektiydim, şuraları falan büyüttüydüm. Şöyle şöyle ağaçlar kesiyorsunuz şuradan tabi levelinizi bulunca. Arkadaşlar ben bu oyunu bir E, seri olarak oynayacağım. Tabi sizin like'larınız sürece. Bu oyunda e, kanalıma dört tane video attım daha. Tıfılız. Hadi bakalım. Şimdi. Şimdi. Hop aman abi. Şunları yapalım. Şunlar geliştiremiyoruz mu? Daha level yetmiyor mu? Evet, tamam. Şimdi ne yapacağız? Şöyle büyük şeyler alalım. Şunlardan alalım. Ee, şunlar. Kar, su. Aslında su alabiliriz lan. Evet. Su alalım abi. Hayır lan dur bir dakika. Düzenleme yapamıyoruz mu? Ha, bunlar yollar. Yol. Yol abi. Yol. Yoldum yolalı. So, tamam sustum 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 sustum. Ding ding dong ding dong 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 ding dong ding dong. Ya düzenleme nereden yapılıyordu la? Abi artık oyun, ha tam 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 buldum buldum buldum. Bunu bunu mu ta bunu şöyle koyalım da şimdilik tabi. Oyunu unuttum arkadaşlar, ne yapacağınız yani. Ben yaşlı adamım yani şimdi. <laughs> Tam kar. Kar küresi. Tabi bu da olsun hemen. Bir tane daha alalım. Bir tane de su alalım. Suda flamingolar falan yaşar.
Tamam. Buraya kar. Karda ne olur lan? Kar. Ana arkadaşlar bu arada e, yeni yeni güncellemeler gelmiş. Kelebek yoktu. Flamingo da yoktu. Ta benim o zamanlarda mi, mirket vardı. Keseli sıçan yoktu bak. Bu ta ne zaman gelmiş la? Bilmiyorum işte arkadaşlar, uzun zamandır oynamıyorum. Hiç yani alakam olmadı. Soğukta ne yaşar lan? Kutup ayısı yaşar. O kutup ayısı var mı? Allah bilir yılan da vardır. Hı. Bunlar daha kilitli. Ananı satayım. Dur bir dakika, dur, dur. Çizgili sırtlan. Ananı satayım. Köstebek. Köstebek killer. Abi kışta ne yaşar lan? Siktir et. Ee, şuraya ne alalım? Flamingo. Flamingo. Fla flamingo. Flamingo neydi yaşar lan? İyi de flamingo suda yaşamaz mı? Flamingo. Flamingo. Bir dakika, internetten araştırmalıyım. Gelin beraber araştırak. Oha, videoda olduğum için nasıl kasıyor? Yavrum bilgisayarım. Dur abi. Flamingo. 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 Aynen. Aynen abi, suda yaşar benim bildiğim flamingo. Oyun götünü sikeyim. Ya abi yeni güncellemeler gelince oyun bok olmuş ya. Bok. Sıçmak. Kara konuluyor mu? Ha, buraya konuluyor. Doyur şu hayvanı. Din dan dan din dan din dan din dan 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 din dan. Erkeğini alalım, erkek. Oha. Tamam. Şimdi yavru yapabiliyorsunuz mu abi siz? Kuşların bir tane yavrusu vardı la benim. Abi kocamandı la arkadaşlar, ben bu seriyi de büyüteceğim. Bir de arkadaşlar küçükken bir tane daha ne kulüp kulüp neydi la? Kulüp kulüp penguen. Ha aynen aynen. Kulüp penguen. Penguen, guen, guen, guen. Onu da çekeceğim. Havai doğal or ortamı. Abi ağzına sıçayım, ne kadar güzel. otuz altın, on altınımda olsaydı alırdım. Gerçekten bu iyiliği yapardım yani. Bu iyiliği yapardım.
Neyse şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Yol alalım. Yol yapalım. Para zaten ee, abi şurada iki kanada ayrılsın yol. Bir de düz mü gitsin? Aynen aynen abi. Bir de düz gitsin. Bunlar kaç blok abi? Şöyle. Şuralara büfe falan koruz da. Kaç bloktu? Dur saymalıyım. Bir dakika beyler. Şuna girelim. Aynen abi ya. Flamingolar suda yaşar. Bak hepsi de suda abi. Bu ne yapıyorlar? Tövbe estağfurullah helacım, tövbe tövbe. Aynen abi yani çayır çaydaşıra çayır. Aynen. Dört blok tamam. Neyse konuşamıyorum. Konuşamıyorum evet. Gene ben büyük ihtimal buna şey çekerim abi. Ağzına tüküreyim, nereye koydum lan yolu? Gezin, dolaşın, seçin. Hayvanat bahçeme hepiniz gelmelisiniz. Şöyle abi. Hı, nasıl oldu beyler? Bence güzel, şimdilik dört binimiz var ama. Bataklık güzergahı. Oha. Tamam abi yeter. Yani şimdilik güzel yani. Çok temiz. Temiz. Temiz temiz temiz. Şimdi zebra alalım abi. Zebra, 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 zebra. Şuraya zebra alsak. Bir tane de kar alalım. Karı değil kar yalnız. Dikkatinizi karla çekiyorum. Abi şey yok mu la? Büfe var, büfeler var mı? Ef, abi tuvalet anam benim nelerim var, şu vardı la. Bir tane de patatesli büfe vardı yani. Aa, şu şu şu. Şu vardı, şu şu şura çıktı. Tabii şunlar daha yeni gelmiş. Onlar ilk defa görüyorum. Yani çay evi bunu da aldıydım. Yüz nakit aldıydım arkadaşlar, yani nakit çektiydim. Arkadaşlar şey şuralara şey koyalım da abi.
Ha tamam olmuş. Ee, arkadaşlar bu arada I D'm var şurada. Bilal on sekiz Berk adlı bir hesabım var. Siz de gelebilirsiniz. Gerçi Kulüp Penguen'e de gelebilirsiniz. Belki canlı yayın yapmayı düşünüyorum Kulüp Penguen'de. <laughs> Onu da canlı yayın mı yapılır lan? Ya abicim amına koyayım. Naz bendeki de şansı var ya, benim şansımı siksin. Abi benim şansımı siker misiniz? Sikin, sikmenizi istiyorum lan sizden. Abicim lan ekran kartı sipariş ettim. Minecraft çekemiyorum. Minecraft çekeceğim. Gelen kamyon kaza yapmış beyler. Ha buyur. Bu nereye uygun olur abi şu zebra? Ya şansıma sıçayım abi. Ekran kartı alacağım. Aa uyuyor. Aa. Ana. Abi git Allah'ını seversen. Zebra soğukta mı yaşar? Ananı satayım. Ha tamam. Senden şöyle e, kaç tane alalım? yirmi tane alalım. yirmi. Tamam. yirmi tanesine yirmi. yirmi bir tane. Evet. Gerçekten şimdilik bir şeyim yok da hadi bakalım biz gene de alalım abi. Tamam birazcık da şuraya alacağız. Buraya buraya da kuş alalım abi. Kuşlar kuş olur. Kuş yaparlar. Kuşlar kuş yaparlar. Mantığımı sikeyim. Ee, arkadaşlar bu arada serinin devamı için like atarsanız sevinirim. Gerçi bundan serim oldu ama yani küçüklüğümün oyunda aslında işte ta o zamanlar bayılırdım buna, ölürdüm. Bir kere bile bile dedim, lan dedim işte eve gidiyoruz tabi o zamanlar sabahçıyım ya, yedinci sınıftayız. Pardon yedi mi sekiz mi, o zamanlar buna hastaydım. Millet oynuyordu zaten. Bizim okul bunu biliyordu. Ee, okulun en iyisinde dördüncü, üç, ikinciydim. Bir tane arkadaş, abo görmeniz lazım. Bilal al bir gir dediydi. Tabi ta o zamanlar bir girdiydim, efsaneydi ya, öldüydüm. Sat bana dedim, satmadı. Satarım amına koyayım, ben olsam ben de satmam. İşte çok güzeldi lan o zamanlar işte ta bir kere işte dedim hani gideyim dedim, yok serbest çevirme o ne lan. Aha seviye artışı, hemen mi sevişmelisiniz?
Erkek mi kız mı? Erkek mi kız mı? Aa, kadın erkek varmış tam burada, burası lüks, tamam. İşte alan dedim, hiç ki anneme dedim, anne gidiyor, gitmeyin gitmeyin. Hayır oğlum gideceksin, manyak mısın sen dedi. Tabi yedinci sınıfta. Lan dedim iyi tamam dedim. Bu arada video on iki dakika olmuş, tamam siktir et. Ee, anne gideyim dedim, gitmedi. Gitçe git dedi, git dedi. Gitmeyeyim dedim, git dedi, gitmeyeyim dedi. İyi lan tamam dedim. Bunu yapan sen misin? Benim dedi. Lan tamam lan dedim. Gittim kaçtım abi. Tabii o zamanlar böyle ufacık mı diyeyim arkadaşlar, bir laptopum vardı. Odama çıktım ben, anne çantamı hazırlıyorum dedim. İyi hadi dedi. Bizim e, böyle minnacık arkadaşlar, ufacık böyle Samsung'un bir tane. Tabii ta o zamanlar laptop çok az, hani bilgisayar olan arkadaşlar çok azdı. Ben e, laptop aldım işte, aşağıda bizim Dumlupınar diye, bu arada Keçiören'de ot- oturuyorum, Ankara. Dumlupınar'ın orada. Aman Dumlupınar nerede? Çan Ankara Çankaya Orhan Yıldız'da. Çankaya şimdi orası Paşa Altın Orhan oldu. Orada Rafor Bay diye bir tane okul vardı. Oradaydım ben. İşte orada bir tane okul vardı la. Adı neydi? Bir şey lisesiydi. E, ama güzeldi adı. Adı güzeldi. Ha, Tınaztepe, Tınaztepe Lisesi'ydi öyle sanırsam. Ondan gitti. Oraya gittim ben. Tabii dersi hazırladım. Çantayı da aldım. İçine de laptop attım, minik laptop. Annemin haberi yok. Laptop attım. Oraya oturdum abi. Tam okul saatinde böyle gittim. yediyi beş geçe biz derste oluyorduk arkadaşlar. Tabii ben sekiz oldu bilgisayar bunu oynuyorum. dokuz oldu bunu oynuyorum. Amaç şey Mehmet'in ikisi gibi, hani Mehmet dediydim, Mehmet demediydim de işte o arkadaş işte. O okulun birincisi olan. Ona, ona, ona işte böyle yaklaştım birazcık. Olmadı tabii ki de. Gene o birinciydi ama sonunda ben birinci olduydum. Ondan sonra kulüp penguen'e başladık. Böyle ekipçe oynuyorduk. <clears throat> Ya ey gidi günler. Ona aşağıda misafirler var, kusuruma bakmayın. Ağzına sıçayım, kaç gündür şey atmıyorum. Oynatmıyorum. Oyun demi oyna şey vi vi oyun oynatmıyorum arkadaşlar. Konuşamadım. Ee, yapacak bir şey yok yani. Neyse arkadaşlar, serinin devamı için lütfen aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve sağ, sağdaki butona basarak da kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Umarım ki yapmışsınızdır. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.